Yeni dünyayı birlikte keşfettiğimiz 3.0 Podcast'ten herkese merhaba. Bugünkü konumuz merkeziyetsiz finans. Uzun zamandır konuşmak istediğimiz bir konu. Sektörde DeFi olarak da biliniyor. Eğer sektöre uzaktaysanız ve sektörde çok bir varlığınız yoksa DeFi dendiğinde merkeziyetsiz finansı anlayabilirsiniz. Başta Ethereum olmak üzere herkese açık blok zincirlerindeki finansal hizmetler için kullanılan kapsayıcı bir terim. DeFi ile faiz kazanma, kredi kullanma, borç alma verme, sigorta satın alma, türev takası, varlık takası gibi bankaların desteklediği hizmetlerin çoğundan yararlanabiliyorsunuz. Üstelik daha hızlı ve evrakla uğraşmak zorunda değilsiniz ve üçüncü taraflarla da çalışmanız gerekmiyor. Genel olarak kriptoda alışkın olduğumuz şekilde DeFi küresel eşler arası, yani peer-to-peer dediğimiz takma isimli ve herkese açık olarak gerçekleşir. Yani tüm işlemler merkeziyetsiz finans ve kripto paraların ya da blockchain'in doğası gereği chain üstünde saklanır zincir üstü veri olarak. DeFi kripto para birimlerinin özgürlük amacıyla ortaya çıkmalarının ardından daha demokratik bir finansal sistemin inşası için başlatılmış aslında. DeFi sistemlerinin bir diğer en önemli amacı geleneksel finans sistemlerine erişimi olmayan insanların finans işlemlerini yapabilmelerini sağlamak. Dünya üzerinde yaklaşık 1.7 milyar insan geleneksel finans sistemine, yani bankacılık işlemlerine erişemiyorlar. Mevcut finans sisteminin erişemediği bu insanlar da DeFi ile birlikte erişmeyi amaçlıyorlar. Peki DeFi neden önemli? DeFi Bitcoin'in temel önermesi olan dijital para fikrini genişleterek Wall Street'e tamamen dijital bir alternatif sunuyor aslında. Üstelik bu alternatifle ofisler, takas merkezleri, bankacı maaşları gibi masraflar da yok. Smart kontratlarla bunu yönetebiliyorsunuz. İnternet bağlantısı olan herkes de erişebilir ve eğer cüzdanını bağlarsa da DeFi hizmetlerini kullanmaya başlayabilir. Daha çok bu arada son kullanıcıya inen sistemler neredeyse tamamı diyebiliriz. Borç alıp vermeden swap sistemlerine, yani takas sistemlerine kadar son kullanıcıya indi kripto sektöründe. Giriş konusunda bahsetmem gereken başka bir şey aklıma gelmiyor açıkçası. Tahsin, sana DeFi konusunda DeFi hem neden önemli hem de çıkış amacında benim eksik bahsettiğim bir şey var mı? Buradan bir açılış yapalım isterim.
Evet, DeFi benim de çok ilgimi çeken bence bu kısımdaki en etkin alanlardan birisi. Neden diye sorarsak içinde merkeziyetsizlik geçmesi. <laughs> Merkeziyetsiz finans, evet. Yani gerçekten üzerine çok büyük çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Aslında çok da büyük bir gelişme kat ettiğini de düşünüyorum açıkçası. Şu an çok da apalama evresinde falan değil, bayağı da yürüme evresinde olduğunu düşünen taraftayım ben. Bu finans sisteminin karşı finans sisteminde yaşanan problemler, sıkıntılar, işte yavaşlık, işlem ücretlerinin yüksek olması vesaire vesaire, bunları daha da çoğaltabiliriz. Bunun karşısında DeFi'nin var olması bence yeni bir ekosistemin habercisi olabilir. Yeni bir finans sisteminin habercisi olabilir. Düzeltiyorum. Yeni bir finans sistemi. Yani bu kısım bence çok önemli. Vurgulanması lazım. Tabii ki bu şu manaya gelmiyor. İşte merkezi yapıdaki finans sistemi çöp olacak, merkeziyetsiz yapıdaki finans sistemi var olacak gibi bir şey değil bu. Ben entegrasyonlu gideceğini düşünüyorum. Yani DeFi'de zaten yani belli sorunlar, merkezi yapıdaki belli sorunlara karşı DeFi belli çözümler üretmek istiyor. Bunun için de belli başlı temel prensipler var DeFi'de. Bu prensiplerin ötesinde bunların ileride daha da çoğaltılacağını, daha da çözüm odaklı başka şeylere evrileceğine de düşünüyorum. Ben kısaca o temel prensipleri sıralayayım. Yani kurucularının ortak özelliği blokzincir sistemleri üzerine gelişim olması. Yani burada blokzincir ekosisteminin merkeziyetsiz yapıda olması, merkeziyetsizliği ana kural ve ana yapı taşı olması, DeFi'nin de bu ekosistem içerisinde var olup aslında temel yapı taşlarından biri olmasını sağlıyor benim nazarım. Temel prensip açısından blokzincir üzerinde çalışması bence en önemli prensiplerden birisi. Bunun dışında karşılıklı kullanılabilirlik ve açık kaynak. Yine bence bu da blokzincir geleneğinden gelen bir şey. Bütün projeler kurulurken karşılıklı kullanılabilir olması da önemli DeFi'da. Bunun için de özellikle açık kaynak kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Böylece bütün projelerin daha böyle kurulmadan startup evresi diyelim, birbirlerini inceleyerek ileri aşamalarda birlikte nasıl çalışabilecekleri ilgili ortak bir bilinç oluşuyor. Diğer bir prensibimiz ise ulaşılabilirlik ve finansal kapsayıcılık. Eftal de biraz önce bahsetti bu konuyla ilgili.
İnternet bağlantısı olan herkesin en temel seviyede finansal özgürlüğünü sağlaması veya finansal işlemlerini yapması gerekiyor. DeFi'nin temel önceliklerinden birisi de bu. Diğeri ise finansal şeffaflık. Yani burada gerek bankacılık sektörünün, gerek merkez bankalar, gerek bilmiyorum bu hizmetleri sağlayan sigorta şirketleri vesaire vesaire çoğaltabileceğimiz DeFi'ye ne entegre edebiliyorsak bunların hepsini mukayese ettiğimizde finansal şeffaflığın merkezi otoritelerde çok zayıf olduğunu, problemler yarattığını, birey temelli kurumsal firmaların yönetildiği hataların oluşabildiği ve hataların finansal kayıplara sebep olduğu bir ortam. DeFi temel prensip olarak finansal şeffaflığa çok önemli. Şimdi DeFi ile ilgili biz burada giriş bölümü çektiğimiz için gelecek podcastlerde DeFi ile ilgili çok daha detaylı kısımlara gireceğiz. Kullanılabilirlik alanları vesaire. O kısımda da değineceğimiz konular olacak. Onun üzerinde DeFi'nin proje bazlı DeFi ekosisteminin yani ben muhakkak gelecekte çok iyi noktalara geleceğine inanan birisiyim. Bunun bir finansal kırılım yaratacağına inanan taraftayım. Bu finansal kırılım da hani para ve finansal piyasalar üzerine uzman kişilerle de bu konuyu konuştuğumuzda şu konuya kesinlikle değiniyorlar. Finansal teknolojilerin DeFi ile birlikte hareket edeceği, finansal teknolojiler ve DeFi uyumu belli bir noktaya geleceği gibi konular konuşuluyor. Bunları da ileriki yayınlarda 3.0 podcast olarak değerlendireceğiz.
Peki burada Tahsin, sana bir şey sormak istiyorum. Yani çok işte merkeziyetsiz yapı falan diye anlattın ama regülasyona uğrama olasılığı ne?
Evet, buyurun.
Yani illaki bir devletler regülasyon uygulamak isteyecek. Yani bunların altından DeFi kalkabilecek mi?
Emre, güzel bir soru. Bence DeFi dünyasında da en çok tartışılan konulardan birisi o. Regülasyon. Yani regülasyon, ben bu DeFi'nin özelinde %100 regüle edilebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Yanlış da düşünüyor olabilirim. İkisi de düşünebiliyorum olabilirim ama bu konudaki fikrim bu. Yani %100 regülasyon ve hem kripto paralar üzerinde ben aynı şekilde düşünüyorum. DeFi'yi de aynı şekilde düşünüyorum. Bence burada belirleyici unsurlar olacak ya da yeni gelişmiş teknolojiler ya da yeni gelişmiş ekosistemler DeFi'de bize bir şeyleri kontrol etmemizi ya da yasallaştırmamız ya da çerçevesini belirlememiz için sebep olacak. DeFi finansal özgürlük. Finansal özgürlüğün başına hangi kanun otoritesini koyarsak bu kanun otoritesine güvenmemiz gerekecek.
Ben dinleyicilere de bu soruyu soruyorum. Yani hangi regülasyon DeFi için ya da bu finansal özgürlük için ya da sizin finansal özgürlüğünüz için hangi regülasyon sizin alacağınız kararı ya da kullanacağınız uygulamada ya da bulacağınız ekosistemde size doğru bir yönlendirme yapabilecek. Evet, regülasyon finansal kayıplar için önemli. Özellikle DeFi saldırıları olduğu geçmiş dönemde tabii ki bunlar da yaşandı ama bunların çoğunu bertaraf etmek regülasyonla mümkün olabilir. Ama kullanıcı denetimi vesaire gibi konulara girdiğimizde ya da bu ekosistemin belli bir çerçeveye alınması konusunda DeFi'nin ben bu konuda çok uygun olmadığını düşünen taraftayım açıkçası. Bundan sonraki süreçte de regülasyonlar bizim kapımızda bu olacak illaki ama DeFi'de olması gereken bence o değil. Bence bu konuda oluşabilecek komiteler, proje bazlı yürütülen sağlam DeFi projeleri bu konuda çözümü kendileri bulmak zorunda kalacaklar. İşte belki de DAO'lar belki buna bir çözüm bulacak. Bunun bir bileşende bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Tek taraflı bir merkezi otorite tarafından regüle edilmesini DeFi'nin doğru bulmuyorum açıkçası ve ben bunu da DeFi bünyesine aykırı olduğunu inananlardan.
Kesinlikle ben burada şunu da eklemek istiyorum. Mesela yanlış hatırlamıyorsam Eylül ayındaydı. Amerika'daki işte sızdırılan dosyalarda DAO'ların, DeFi stablecoin'lerin ve kripto borsalarının regülasyonu konusunda endişeler olduğunu açıkladılar. Sonrasında işte Tornado Cash'in engeli geldi. Bu Tornado Cash engelinden sonra bu bence büyük bir olaydı. Çünkü bildiğiniz gibi kripto paraları dışarıdan birileri şöyle görüyor olabilir. Sadece illegal işler için kullanılan ya da işte illegal işlerde çok yatkın olan bir yapı olarak görüyor olabilir. Fakat aslında blockchain, çoğu blockchain tamamen açık yapıda olduğu için, yani public blockchain'ler dediğimiz yapıların tamamının verisi açık olduğu için on-chain'de verinin kimden kime gittiğini, yani bir paranın ya da bir kripto paranın nereden nereye aktığını net olarak görebiliyoruz. Tornado bunları işte anonimleştirmek için aslında Tor browser bilenler varsa blockchain ekosisteminin Tor browser'ıydı Tornado Cash. Yani ben Tahsin'e para gönderdiğim zaman ben Tahsin'e para göndermek istediğim Tornado'da yazıyorum. Fakat Tornado kendi içinde bu parayı belki 500'e bölüyor ve farklı insanlara gönderiyor. Farklı insanların üstünden tekrar Tahsin'e o para gidiyor ve kimden o para geldiği gerçekten görünmemiş oluyor.
Bu yüzden engeller geldi fakat DeFi özelinde böyle bir merkeziyetsiz finansı merkezileştirmenin DeFi'nin yapısına direkt olarak aykırı olduğunu düşünüyorum. O zaman merkezi finans diyelim adına ve öyle devam edelim. Aynı zamanda DeFi'lerin tamamı smart kontratlar tarafından yönetildiği için, yani Tahsin şey demiştin işte, finansal şeffaflık kısmında insanların hatasıyla finansal piyasalarda problemler olabiliyor. Bu arada burada da olabiliyor. Yani bahsettin işte DeFi hacklendiği oldu. Stable daha yeni bu arada işte Waves'in dolara endeksli işte stable coin'i stabilitesini kaybetti, paritesini kaybetti ve 0.3'lere falan düştü.
Evet.
Çok da eski bir olay değil, bir ay önce falan oldu. Yani smart kontratlara %100 güvenmeli miyiz? Hayır. Ama sonuçta bu işin audit kısmı var. Yani o smart kontratların güvenilir olup olmadığını değerlendiren firmalar var. Yani güvenilir güvenilmez ama daha fazla kişiden onay almış bir smart kontrakta bence regülasyondan çok çok daha etkili olur gibime geliyor açıkçası. Tabii ki devletler bunu regüle etmek isteyecek.
Çok doğru.
Biraz önce de söylediğim gibi işte Amerika Birleşik Devletleri bu konuda endişesini dile getirdi ama önümüzdeki senelerde bizi nasıl bir regülasyon bekliyor ya da bu konu nasıl regüle edilebilir? Bence yapısına aykırı olduğu için DeFi bunu çok da kabul etmeyecek diye düşünüyorum. Onun dışında DeFi'nin tiplerinde mesela ödünç verme, borç alma sistemleri var. Çok kısa bunun yani nasıl çalıştığından belki bahsedebiliriz. Bu normal finansal piyasalarda bir varlık göstererek borç almayla neredeyse çok yakın tiplerde çalışıyor. Örneğin benim 5 Bitcoin'im var ya da 6 Bitcoin'im var. 6 Bitcoin'i bir sisteme koyup 3 Bitcoin'lik bir kredi alıyorum ve faizini ödedikten sonrasında eğer Bitcoin'in değeri %50 düşmezse borcumu geri ödeyip paramı geri alabiliyorum. Bu tarz yapıları var, takas yapıları var, tasarruf edebileceğiniz yapılar var. Yine smart contract tarafından yönetilen stakingler var. Direkt olarak faize koyabildiğiniz paranızı. Türev işlemleri var ama bunlar Tahsin de söylediği gibi 101'de çok da üstüne durmak istediğimiz konular değil açıkçası. Benim de aklıma gelen bunlar. Emre, senin soruların var mı?
Yani benim şu anlık anlattıklarınıza göre çoğu soruma zaten bir cevap verdiniz. Benim şu anlık bir sorum yok.
Evet, ben şey de ekleyeyim Eftal. Bir sonraki podcastimizde bence bir DeFi platformunda işte bir yatırım yapma kararı aldınız ya da onu kullanıcı olarak deneyimlemek istediniz. Bu konuda nelere dikkat etmesi gerekiyor? İnsanların, dinleyicilerimiz bu konuyu da merak edecektir. Hani DeFi özelinde ben işte bu projeyi gördüm. Bu proje ya da bu projenin ya da bu ekosistemin şeylerini kullanmak istiyorum, imkanlarını, ama buna nasıl güvenebilirim gibi. Bu kısımla ilgili de bence gelecek podcast'te muhakkak değinelim. Şimdilik bir giriş oldu. Ben ayrıca DeFi 101 demişken bir öneride de bulunmak istiyorum dinleyicilerimize. Turan Sert hocamızın çok güzel bir kitabı var. Bizim yayınımıza da referans oldu kendisi. Teşekkür ediyorum. Bu kitabından da biz okuduklarımızla bu fikirlerimiz şekilleniyor. DeFi özelinde sorularla DeFi merkeziyetsiz finans diye Tefrika Yayınları'nın bir kitabı var. Dinleyicilerimizin DeFi özelinde merkeziyetsiz finansın ben gelecek finans sistemi, özellikle bizi dinleyiciler arasında finans, ekonomi alanlarıyla da ilgilenen varsa bu kitabı muhakkak okumalarını tavsiye ediyorum. Çok faydalı bir kitap. Daha sonra bizimle konuştuklarımızı kafalarında daha iyi oturacaklarını düşünüyorum. Çünkü merkeziyetsiz finans bir dipsiz kuyu. Biz bile bunu bir bölüme sığdıramadık. Öyle söyleyeyim size.
Kesinlikle. Benim son bahsetmeyi istediğim şey şu oldu. Bildiğiniz gibi bazı DeFi'ler open source olarak tüm kodlarını yayınladı. Yani smart kontratlarının ötesinde tüm kodlarını open source olarak yayınladı. Mesela Uniswap, Ethereum ağındaki Uniswap'ın kodlarının %98 open source. Yani bu müthiş bir oran ve birden çok DeFi'nin gelişmesine de katkı sağlayan bir durum. Bu yüzden çok kısa bir giriş olacak şekilde eğer bir DeFi'de işlem yapmak istiyorsanız ve bunun güvenilir olup olmadığını bilmiyorsanız lütfen yapmayın. Çünkü orada cüzdanınızı bağladıktan sonra insanların yapabileceğini tahmin bile edemiyoruz açıkçası. O yüzden eğer güvenilir olmadığını düşündüğünüz bir DeFi'daysanız ya da emin değilseniz yapmamanız çok daha doğru olur diyebilirim. Bu bölümdeki konumuz DeFi merkeziyetsiz finanstı. Yeni dünya dinamiklerini birlikte keşfetmenin 10. bölümü bu. Ve birlikte 10 bölüm gelmemiz aslında 1,5 aya tekabül ediyor. Umarım daha nice 1,5 aylar, 1,5 yıllara birlikte bir şeyleri düşünüyor ve tartışıyor oluruz. Eğer eksik ya da hatalı söylediğimiz bir konu varsa bize sosyal medya üstünden ulaşabilirsiniz. Sadece eksik ya da hatalı söylememize gerek yok. Eğer bize bir konu hakkında ulaşmak istiyorsanız da iletişim kanalı olarak @30podcast'i Twitter ve Instagram üzerinden takip edebilirsiniz.
Şimdilik bizden bu kadar. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.